Bir ömür hazan oluyordu, kitabım hala okunmuyordu. Gönülden gönüle olmadı bu kara sevda. Ne ben sana anlatabildim, ne de sen, sen okuyup anlayabildin. Ömrüm seni sevmekle geçip gidiyordu. Ben kitabın sonunu hala yazamadım. Kitabın ön sözünde sevgi, arzu, ihtiras ve terk edilen kara sevdalı adam diye adım geçiyordu. Bir serserinin hatıralarından koparıp atamadım seni zannetme. Kalbimi parçalayıp geçen sayamadığım günlerden sonra. Sen Leyla değildin ki ben de Mecnun gibi kalamadım. Nankör, vefasız çıktın, ardına bile bakmadan çekip gittin kalbimden. Ben seni tutamadım. Kalbim bir kabre dönüştü gidişinin ardından. Kitabımı gömdüm o kabre, sonu yazılmadan. Hakkım helal değil Kur'an'ım adına, şimdi yemin ediyorum o kabrimin başında, boş bir mezar taşı başucunda. Hayalen yazıyor, ben, ben ölmedim senin aşkından. Yıllar geçti acımasızca, gönlümün yazdığı sonsuz kitap, kalbimdeki kabirde olmuş şimdi bir antika. Seni saran ellerimle söküp aldım seni kalbimin içinden, kilosunu beş paraya sattım o kitabın. Neden? Neden? Bilirsin. Neyse, hala anlayamadıysan sorma bana artık nafile. Eskicilerden medet bekle kara sevdam, eskicilerin artık elinde. Bir şişe bade aldım, yanına da bir dilim beyaz peynir. Vurdum şişenin dibine kara sevdam adına. Ben hayatın gerçeğiyle yüzleşirken, eskiciler merak edip okumuşlar sonu olmayan kara sevdalı yazılı kitabı. Tekrar tekrar aşık olmuşlar kara sevdam adına sevdalandıkları aşıklarına. Sonra, sonra kitabımı götürüp satmışlar bir antikacıya.
Şimdi sahaflar çarşısında, kitapların arasında gün ışığı görmeyen tozlu raflarda, ön sözünde adım Kara Sevdalı diye geçen bir kitap olarak kalmış. Çünkü anlatılmayan bir sevda, kalem ile dökülse de satırlara, gönüle yazılanların haricinde o tozlu raflarda sadece bir kitap orada. Seven kan dökülmeden bir darbe yaşamış, devrim olunca yaşarken de ölüneceğini anlamış. Kitaplardaki anılar ganimet diye tozlu raflarda kitap kurtlarına kalmış. Kitap kurtları çilingir sofraları kurmuşlar sayfalarca. Meze yapıp içmeyi bekliyorlar kara sevda adına. Kim bilir ne kadar beklemişler. Volta atmışlar hayat ile satırlar arasında. Ama, ama bütün yollar yine çıkmış çilingir sofrasının başına. Biri demiş ki o kara sevdalı cahil, okumamış. Bir diğeri demiş ki bizden değil, dini, ırkı, rengi farklı. Öteki demiş ki üç kuruş parası yok. O bir serseri, serseri. Sevilen anlamazsa kara sevdayı, kurtlar, kurtlar, kitapçık kurtları, sevgiye aç gönül hırsızları dayanır mı açlığa? Çilingir sofrasının başında keyfe keder aç bir kitapçık kurdu dayanamayıp demiş ki tüm serserilerin adına, şerefe, şerefe. Şimdi çilingir sofrasının başında yenilen kara sevdanın romanı binlerce kitap kurtlarının sevgisiz kalplerinde ön sözünde yazıyor o serseri bir kara sevdalı. Ama kitap kurtlarının ya da yok etmeyi bilenlerin kulaklarında vicdanlarının sesi bir senfoni çalıyor. Kitabımı okumayanların adına mezattaki satış başlıyor. Açılış, kara sevdalı bir serserinin adına değer biçilmeyecek hatıralar için her bir sayfa üç kuruşa, her bir sayfa üç beş kuruşa.